Mesela Kur'an'da iki tip rüya vardır. Biri işte İsra suresinde 60. 59-60. Ayetlerde geçen وَمَا أَرَيْنَاكَ الرُّؤْيَا, yani sana gösterdiğimiz o rüya. Burada işte İsra olayı aslında bir rüya olarak sunulur. Ki rüyadır efendim. Bir de adgât-ı ahlam diye bir çeşidi vardır. Karma karışık rüyalar. İşte akşam sucuklu yumurtayı çok kaçıranın rüyasıdır bu. Böyle şarlatan rüyalarıdır. Kahin rüyalarıdır. Efendim arraf rüyalarıdır. Falcı hülyalarıdır vesaire. Yani iyi adam da görür, kötü adam da görür, sahtekar da görür, doğru da görür rüyayı. Ama rüyamda çocuğumu keserken gördüm diye bir adamın çocuğunu kesmesi doğru olmaz diye işte Hazreti İbrahim olayı anlatılır. Yani sen rüya gördün, rüya gerçek değildir. Kad saddakter rüya, rüyanı tasdik ettin. Rüya tasdik edilmez, tabir edilir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Tabir edilir. Peygamber bile görse rüya tasdik edilmez, onaylanmaz. Rüyayı amel edemezsiniz rüyayla. Onun için ey İbrahim rüyanla amel etme dedi. Dolayısıyla rüya ile amel etmesinin ne engel oldu. Bu peygamber rüyası, unutmayın. Bir de adgâtu ahlam dediği şeyler var. İşte karma karışık düşler dediği. Bu efendim işte herkesin her an her zaman görebileceği, akıl hayale gelmedik günahların bile işlenebileceği. Bir adam rüyada günah işlese günahkar olur mu? Bir adam rüyada cinayet işlese cinayetten sorumlu olur mu? Bir adam rüyada zina işlese zinadan sorumlu günahkar olur mu? Hayır, hayır, hayır. Hiçbiri olmaz. Bir adam rüyada hacca gitse hacca gitmiş sayılır mı? Bir adam rüyada namaz kılsa namaz kılmış sayılır mı? Hayır, hayır, hayır. Görüyorsunuz değil mi? İş nerelere gidiyor? Allah Resulü'nden sorunuzu naklettiniz. Orada korkunç bir düzmece hurafe var. Allah Resulü'nden gelen bir hadis var bu konuda. İstihare ile ilgili. İstihare kelimesi Arap dilinde tam olarak hayır isteme anlamına gelir. Hayır isteme. Yani rüya görme bölümü o hadiste yoktur. Bu hadisin bizatihi kendisi de problemlidir. Ama tutalım ki Kütüb-ü Sitte'ye girmiştir bu hadis. Kütüb-ü Sitte'ye girdiği şekliyle işte hadisçilerin doğru olduğunu kabul edelim bir an için. Ama rüya bölümü o hadiste yoktur ve sonradan ilave edilmiştir. Bir hurafe olarak ilave edilmiştir. Zira hayır isteyerek yatma, o günün sonunda Allah'tan hayır talep etme. Ya Rabbi, yani dua etme, Hayır talep etme, istihare, o ilk üç harf, ist harfleri. Elif, sin, te, istemek anlamına gelir, talep anlamına gelir. Hayır istemek. Yani o akşam insan hayır isteyerek yatar. Ama buna rüyayı sonradan eklemişlerdir. Bu da işin hurafesidir. Janjanlanmasıdır.
İstihareye yatmak dinen var ama değil mi hocam? Kendi merakımdan soruyorum.
Yatmak yok işte. Hayır istemek var. Yatması yok. Yatması sonradan, diğer kültürlerden hatta. Ben bunu Yunan efendim klasiklerinde okudum. Bu yatma işini, rüyaya yatma işini. Çok ilginç. Eski Yunan mitolojilerinde var bu. Ta oradan beri toplumlarda bir kültür olarak tevarüs ediyor, geliyor. Bunun dinle, imanla, İslam'la bir alakası yok. Bunun insan psikolojisiyle, daha doğrusu bilinçaltıyla bir alakası var. İnsanın bilinçaltına işte telkin ettikleriyle, öz telkinle, self telkinle bir alakası var. Bunun psikolojik isimleri var, ayrıca kavramları var, kuramları var, efendim yani teorileri var, tezleri var. Oraya girersek çok uzun, sonra benim alanım da değil.
Çok uzun.
Evet.